Kütahya'da düzenlenen işitme engelliler Kadın Futsal Şampiyonası'nda gruplarda Isparta, Bursa ve Denizli'yi geçip finale grup bir olarak çıkan Muğla Sessizler Spor Kulübü Kadın Futsal takımı finalde İzmir ekibini yedi sıfırlık net skorla geçerek Türkiye şampiyonu oldular. Kulüp Başkanı Ayşenur Çankaya katkıda bulunan herkese bugünlere gelmemizde emeği geçen başta valimiz, Gençlik Spor İl Müdürümüz, Büyükşehir ve Menteşe Belediye Başkanlarımıza, İl Başkanımız ve sponsorlarımıza çok teşekkür ediyoruz, dedi Sessizler Spor Kulübü Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda Beşkaza Platform Başkanı Devrim Karakuş, Muğla'nın Yörük coğrafyasının önemli bir parçası olduğunu, kadınlarımızın salon futsalı da dahil her yerde ne kadar başarılı olabileceklerini bir kez daha ispat ettiklerini ifade ederek onlar artık parkenin Topuklu efeleri Muğla'ya bu kupa Topuklu efelerimizin hediyesidir dedi.